26 Ocak 2023 Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da hükümet ev alanlara 150 bin avroya kadar destek vermeye hazırlanıyor. Ancak bunun için iklim dostu bir yapı inşa etmek şart olacak. Destek uygun faizli kredi yoluyla verilecek, hibe olarak değil. Sürdürülebilirlik sertifikası yoksa, iklim dostu binalarsa 100 bin avroya kadar desteklenecek. Almanya böylelikle ısıtma giderlerinden tasarruf etmeyi planlıyor. Devletin inşaata vereceği 150 bin destek daha sonra doğalgaza harcayacağı paradan çok daha az, iyi yalıtım paranın ülkemizde kalması anlamına geliyor. Başvurular Mart ayından itibaren Kamu Kalkınma Bankası KfW'ye yapılacak. Şirketler, yatırımcılar, kooperatifler ve şahıslar başvurabilecek. Keşke bu gibi imkanlar sadece şahıslara sunulsa, halka verilse. 150 değil de 300 verilebilir o zaman. Ama en başta yararlananlar hep emlak şirketleri oluyor. Haziran'dan itibaren ailelere yönelik yeni bir destek de düşünülüyor. 60 bin avroya kadar yıllık geliri olan ailelere uygun faizli kredi verilecek. Çocuk başına 10 bin hesap edilecek. Yani iki çocuklu bir aile 80 binden az kazanıyorsa düşük faizli bu krediyi alabilecek. Hükümet bunun için 350 milyon avro ayırdı. Diğer desteklerle 1 milyar 100 milyon ediyor. Ne kadar büyük bir destek. Sağ olsunlar, hükümetimiz hep bizi düşünüyor. Tam 1 milyar ayırıyor konut desteği olarak. Silahlanmaya ise 170 milyar ayırdılar bu sene. Artık boş kovanları alırız, üst üste dizer, ev yaparız, içine girer otururuz. Emlak krizi haliyle en çok dar gelirlileri vuruyor. Kapitalistler bu krizden faydalandı. Büyük şehirlerdeki 100 aileden 7'sinde kişi başına bir oda düşmüyor. 4 kişilik bir aile örneğin 2 odalı evde yaşıyor. Barınma sıkıntısı yaşayan 5 aileden biri göçmen kökenli. 4 duvar arasında oturuyoruz. Ay sonunda o da şanslıysak kazancımızın yarısını ev sahibinin hesabına havale yapıyoruz. En kötüsü de buna itiraz etmiyoruz. Bu bize normal geliyor. Bir şirketin 500 bin tane dairesi olması herkese normal geliyor. Belediye Hizmetleri Derneği elektrik ve doğalgaz fiyatlarının iki katına çıkacağını açıkladı. Tüketici derneklerinin korktuğu olmayacak, rekor zam gelmeyecek dedi Başkan Liebing NOZ'e yaptığı açıklamada. İyi ki de değil iki katı, korkulan olmadı diyor. Demek ki korkulan olsaydı çok daha başka bir seviyeye çıkacaktık. Bertelsmann Vakfı Almanya'da her 5 çocuktan ve her 4 yetişkinden birinin yoksulluk riski altında olduğunu açıkladı. En yüksek yoksulluk riski Bremen, en düşük risk ise Bavyera eyaletlerinde. 25 yaş altındaki yaklaşık 4,5 milyon çocuk ve genç yoksulluk sınırında. Tabii bu yoksulluk açlık, sefalet değil. Almanya'da yoksulluk standartları oldukça yüksek. İnternet hızı, tatil, kitap alabilme gibi birçok faktör hesaba katılıyor. Yine de durum çok parlak görünmüyor. Üstüne gitmek, çözmek lazım.
Öğretmenler Birliği ülke genelinde 40 bin öğretmen açığı olduğunu açıkladı. Bazı eyaletler gönüllü pedagojik eğitim yılı başlatmak istiyor. Bazıları öğretmenlere yardımcı olacak personel sayısını arttıralım diyor. Öğretmen ve doktor en önemli iki meslek, ikisinde de büyük açık var. İkisi de hak ettiği değeri, saygıyı maalesef görmüyor. Robert Koch Enstitüsü erken başlayan grip salgınının bittiğini açıkladı ama enfeksiyon hala sürüyor. Tamamen bitmiş değil, sadece salgın dönemi sona erdi. Profesör Wieler yakında görevi bırakacak. Zeit'a bir röportaj verdi. Salgın döneminde okulların kapatılması asla gerekli değildi diye konuştu. Enstitü olarak biz açık kalsın dedik ama siyasetçiler kapattı dedi. Eski Sağlık Bakanı Jens Spahn da aynı şekilde okulların kapatılmasının gerekli olmayacağını düşündüğünü yazmıştı yayımladığı kitapta. Bu siyasetçiler hakikaten çok enteresan bir topluluk. İnanılmaz bir yüzsüzlük seviyesi var. Her ülkede de böyle. Yolda giderken birine çarparsın. Kusura bakma dersin kardeşim. O da sana önemli değil, canın sağ olsun der. Yolunuza devam edersiniz. Kafede otururken kahveyi devirirsin. Garson peçete getirir. Gereksiz yere yorduğun için kusura bakmayın dersin. Özür dilerim. O da önemli değil der. Böyle bir şeydir özür. Siz gidin gereksiz yere okulları kapatın. Milyonlarca insanın hayatı etkilensin. Bunu itiraf edin, kitap yazın. Kusura bakmayın deyip geçememeniz lazım. Siyasetçi özür dilemez. Siyasetçi hesap verir. Hep böyle kritik bir hata yap. Hem finansmanı tartışmalı villada oturmaya devam et. Hem partinin grup başkanlığını yapmaya devam et. Böyle şeyler olmamalı ama oluyor. Almanya'da da oluyor, Türkiye'de de oluyor. Almanya, Ukrayna'ya tank gönderme kararı almıştı. Rusya bunun çatışmalara doğrudan müdahil olma anlamına geldiğini açıkladı. Dışişleri Bakanı Baerbock önceki gün Rusya'ya karşı savaşıyoruz demişti. Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah yine bir hata yapıp sonra kusura bakmayın savaşa girmemize aslında gerek yokmuş demezler. Kiel-Hamburg yolcu treninde bıçaklı saldırı düzenlendi. 2 kişi hayatını kaybetti, 5 kişi yaralandı. Saldırganın Arap kökenli olduğunu yazdı medya. Sebebi hakkında henüz bir açıklama yapılmadı. Yarın Almanya'da havalar bulutlu olacak. Doğu bölgelerde kar bekleniyor. Havalar yine soğudu. Sıcaklıklar -3 dereceye kadar düşecek. Buzlanma uyarısı var. Fransa'da hükümet emeklilik yaşını 62'den 64'e çıkarmak istiyor. İşçi sınıfı direniyor. Petrol rafinerilerinde ve elektrik santrallerinde grev başladı. 31 Ocak'ta genel grev var. Sosyalist Partili Paris Belediye Başkanı genel grev günü belediyeyi kapatacak. Avusturya Cumhurbaşkanı Van der Bellen ikinci dönem görevine başlıyor. Yemin etti ve resmen başladı. 79 yaşında, biraz da gençlere fırsat verirse aslında hiç de fena olmazdı. Hollanda'da konut krizi sürüyor. Faiz oranları ve inşaat maliyetleri yüksek. Bu yüzden faizler artmasına rağmen fiyatlarda büyük bir düşüş yaşanmadı ve hükümet 100 bin yeni konut sözü vermişti. Ancak 70 binde kaldı. Almanya 400 bin söz vermişti. O çok daha uzağında.
Hollanda da Ukrayna'ya tank göndermeye hazırlanıyor. Almanya'dan 18 tane tank kiralamışlar. Almamışlar, kiralamışlar. Onları alıp, satın alıp Ukrayna'ya göndermeyi düşünüyorlar. Batı Ukrayna'yı ne öldürüyor ne de yaşatıyor, süründürüyor. Doğru dürüst destek verin, kazansınlar ama ne kazansın ne kaybetsin der gibi azar azar destek gönderiyor. Orada da insanlar ölmeye devam ediyor maalesef. İsviçre Rusya'ya yeni yaptırımları onayladı. 3 Rus bankasına ve 200 Rus vatandaşına ek yaptırım konuldu. Ayrıca bazı ürünlere de ihracat yasağı getirildi. Belçika'da İş Bulma Kurumu Şubat ayından itibaren sadece anonim iş başvurularını alacak. Özgeçmişlerde isimlerin baş harfleri yer alacak. Yaş, etnik köken, cinsiyet olmayacak. Böylelikle ayrımcılığın da önüne geçilmesi planlanıyor. Bu oldukça ayıp bir şey gerçekten. Bunu yapan vebal altında kalır. Bir insan iyi eğitim almışsa, kendisini iyi yetiştirmişse o zaman onun işe girmesi lazım. Ama sen Türksün, Kürtsün, Arapsın, başın açık, başın kapalı, Alevisin, Sünnisin gibi sebeplerle bir insan elenirse, ekmeğiyle oynanırsa, hakkı yenirse o zaman orada ciddi bir sıkıntı vardır. Buna hep birlikte itiraz etmemiz gerekir çünkü iktidarlar değişir, muktedirler değişir. Bu düzen değişmezse yarın o ayrımcılık gelir bizi bulur. İZA Enstitüsü Almanya'da bir yıl boyunca iş başvurusu yaptı. İş yerlerine Meryem Öztürk ve Sandra Bauer adıyla başvuru gönderdi. Sandra adına yapılanların %18.8'ine, Meryem adına yapılanların 13.5'ine olumlu yanıt geldi. Başörtülü fotoğraf kullanılınca oran 4.2'ye kadar düştü. Oysa bu 3 kişinin okulları, eğitimleri, yetenekleri tamamen aynıydı. Bugün Regaib Kandili. Tüm Müslümanların kandilini tebrik ederim. İnşallah Ramazan ayına kavuşmak da nasip olur. Osmanlı'da kandil günleri alaylar düzenlenirdi ve padişah hem halkı selamlardı hem de o esnada halka kandil simidi dağıtırdı, kandil şekeri dağıtırdı. Halk da mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var diye bağırırdı. Gelenek buydu. Padişahlar bundan rahatsız olmazlardı. Sarayda maaşlı dal kovuklar vardı. Kadrolu maaş alan dal kovuk. İşi bu, yalakalık. Bunun ince bir mantığı vardı. Eğer birisi padişaha dal kavukluk yapmaya kalkarsa, ayakkabını yalayayım falan derse, dur kardeşim derlerdi, sen ne yapıyorsun? Bak bizim burada maaşlı dal kavuklarımız var, sana ihtiyaç yok. Ama zaman içerisinde tüm dünyada maalesef dal kavuklar öne çıktı. Devir gemisini ne pahasına olursa olsun yüzdüren kaptanların devri oldu. Bu yeni sisteme hepimiz alıştık. Peki yoksullar bu adaletsizliğe neden isyan etmiyorlar? Çünkü sistem kısıtlı da olsa bir çıkış şansı veriyor. Steinbeck'in dediği gibi fakirler kendilerini sömürülenler olarak değil, geçici sıkıntı yaşayan milyonerler olarak görüyor. Fırsat bulursa geride kalanları kendi sömürmeye başlıyor. Bu sistemi düzelteyim diye düşünen çok az insan var.
Bunlardan biri Simavna Kadısı oğlu Şeyh Bedrettin'di. 15. yüzyılın başında Osmanlı topraklarında yaşayan büyük bir din alimiydi. Mısır'dan Suriye'ye birçok yer gezdi, eğitim aldı. En sonunda kitaplarını Nil Nehri'ne döktü, elbisesini çıkardı, sade bir aba giydi. Fetret devrinde Musa Çelebi Edirne'deki hükümetini onu kazaskeri, yani kadıların başı yaptı. Musa Çelebi taht kavgasını kaybedince Bedrettin İznik'e sürüldü. Kendisine yüklüce maaş bağladılar. Öğrencilerinden biri zaten Mısır Sultanı idi. İstese zenginlik içinde yaşardı ama onun parayla pulla işi yoktu. Fikirleri dilden dile, gönülden gönüle yayılmaya devam etti. Bu işler duyulur da durmak olur mu? Bedrettin'e bağlı olanlar Börklüce Mustafa, Torlak Kemal ayaklandılar Aydın'da, Manisa'da. Bunlar dünyanın ilk halk ayaklanmalarıydı ve kanla bastırıldılar. İsyancılar öldürüldü, kalanlar idam edildi. Şeyh Bedrettin din alimi olduğu için mahkemeye çıkarıldı. Suçu mülkiyeti ortadan kaldırmak, bütün mal ve mülkün halkın ortak malı olduğunu savunmaktı. Mülkiyeti ortadan kaldırmak, tüm mal ve mülkün halkın ortak malı olduğunu söylemekti. Fetva alındı, kanı helal, malı haramdır. Serez çarşısında bir bakırcı dükkanının karşısında asıldı. Müritleri türbe yaptılar. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra türbesi ülke dışında kaldı. 1924'te Divan yolunda Sultan Mahmud Türbesi'ne getirildi. Kitabının adı Varidat'tı. Destanını Nazım Hikmet yazdı. Yağmur çiseliyor, korkarak, yavaş sesle. Bir ihanet konuşması gibi. Yağmur çiseliyor, Serez'in esnaf çarşısında, bir bakırcı dükkanının karşısında. Bedrettin'im bir ağaca asılı. Yağmur çiseliyor. Gecenin geç ve yıldızsız bir saatidir ve yağmurda ıslanan yapraksız bir dalda sallanan şeyhimin çırılçıplak etidir. Yağmur çiseliyor. Serez çarşısı dilsiz, Serez çarşısı kör, havada konuşmamanın, görmemenin kahrolası hüznü ve Serez çarşısı kapatmış elleriyle yüzünü. Yağmur çiseliyor. Hoşça kalın.